Ne oldu? Bu arkadaşlar hatırladınız mı bilmiyorum. Bu 3-4 kilometre bir yol kenarında karşılaşmıştık. Çok korkuyor. Yaklaşamıyoruz asla. Gel. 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 Yer temizdir. Gel. Bugün salı mı çarşamba mı tam emin değilim ama dün Konya Çumra'ya gitmiştik işte. O yolda bulduğumuz yavruyu sahiplendirmiştik. Rabbim ondan razı olsun. Ayın bugün 16'sı. Bebeğim bugün salı mı çarşamba mı? 14 pazar, 15 pazartesi, 16 salı. İşte buraya sığınmış. Burada su var diye buraya sığınmış. Hatırladınız değil mi? O gün çok uğraştım. Çok çok uğraştım. Ama ya şimdi yine yaklaşamam yani. Çok korkuyor. Bak bir taraftan mama yiyor, bir tarafta gözüyle beni şey yapıyor. Yani ama burası olduğu iyi oldu. Buraya sığındığı iyi oldu yavrum. Evet, dağ başı mı? Dağ başı. Yalnız mı yaşıyor? Evet, yalnız yaşıyor. Ama işte en güzel olan da su var. Bakın şöyle arkadaşlar. Bunu 3-4 kilometre ileride bir yol kenarında gördüydük. Panikliydi. Ha, yine panikli. Gel bakalım. Bir sevmeye çalışalım. Gözüne bakın. Gözüne bakıyor musunuz?
Şuna bakın gözüme. Ağzı mama yiyor. Gözü bende. Ona mama verdiğim halde bile güveni kalmamış. Gel bakayım bebeğim. Gel. Gel tamam. Özür dilerim. Rahatsız etmeyeceğim tamam. Ben sana biraz daha mama bırakacağım. Tamam. Arkadaş olunca da seni buradan alacağım. Tamam. Hadi bakalım. Şöyle. Burası sana yeter. Tamam. İşte yani bu yavru daha. Buna ne yapmışlardır ki bu şekilde yapıyor değil mi? Hadi afiyet olsun.